Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Seher nerede? Niye kimse şu telefona bakmıyor?
Amirim ben bakıyorum. Cinayet büro İpek.
Dedemi buldunuz mu?
Dedeniz mi? Dedeniz kayıp mı?
Dalga geçmeyin benimle. Eski evin önü polis kaynıyor.
Yok estağfurullah, dalga geçmiyorum. Dedenizin adını öğrenebilir miyim?
Adem Topçu.
Adem Topçu.
Başkomiserimin araştırın dediği isimler Adem ve Rıza Topçu'ydu amirim.
Çabuk sinyalden yerlerini tespit et. Çabuk. Bırak şu elindeki çayları. Çay manyağı.
Kayıp değil dedem. Öldü. Bulamadınız mı?
Beyefendi ben sizin adınızı öğrenebilir miyim?
İsmimden sana ne?
Yok, ben hem yardım edebilmek hem de hitap edebilmek için sordum.
Soruma cevap ver. Dedemin cesedini buldunuz mu?
Dedenizi siz mi öldürdünüz?
Hayır. Dedemi niye öldüreyim ben?
Sesinizin tonundan öyle anladım.
Hala soruma cevap vermedin. Dedemi buldunuz mu, bulamadınız mı?
Bir saniye beklerseniz ben oraya giden ekiple konuşacağım.
Bekliyorum.
Eğer bulduk dersem telefonu kapatacak.
Umut ne durumdasın?
Şimdi tespit ettim amirim. Olay yerine çok yakın.
Tamam Şahin'e haber ver. Çabuk çabuk.
Tamam.
Hadi konuşsana, kapatacak.
Kapatmayacak. Alo, sizi bekletiyorum ama.
Hadi bin bin. Hala attı mı?
Hatta?
Kim konuşuyor önünde?
İpek Hanım'la konuşuyor komiserim.
İyi tamam, konum at bana.
Emredersiniz hemen.
Biz sizinle henüz tanışmadık. Psikoloğum ben.
Psikolog mu?
Evet. Cinayet büroda çalışıyorum.
Doruk baksana şu konuma.
Başkomiserim buradan dönüyoruz.
Hala ekiplere ulaşamadınız mı?
Neden siz buraya gelmiyorsunuz?
Oraya niye geleyim?
Sonuçta dedenizi siz öldürmediyseniz buraya gelebilirsiniz aslında. Alo? Alo, orada mısınız?
Beni oyalıyorsun sen.
Yok be... Kapattı.
Şahin olay yerine varmış mı?
Bakıyorum amirim.
Tamam bana haber ver. Odamdayım ben.
Buradan soldan.
Ya Doruk şunları erken söyle ya.
Pardon başkomiserim.
Ne kadar kaldı?
Çok az kaldı. Burada duracağız.
Tam da yerinde söyle tamam mı? Hiç erken söyleme yani. Burası mı?
Burası.
Silahım yanımda değil.
Nasıl değil?
Masanın çekmecesindeydi, aniden çıkınca unutmuş.
Tamam arabaya geç sen.
Nesi var bunun?
Karabatak yine ortaya çıktı.
Bitmemiş miydi o iş?
Bitmişti. Tekrardan ortaya çıktı başkomiserim.
Bak bu kızı bir daha üzerse benim elimde kalacak, haberi olsun ha. Sen arka tarafa bak. Polis!
Hay ben senin...
Ne oldu?
Yok bir şey başkomiserim.
Ha. Biz gelmeden tüymüş.
Sanırım öyle olmuş.
Ekiplere haber verdin mi abi?
Verdim başkomiserim, geliyorlar.
Komiserim arıyor.
Aç.
Buyurun başkomiserim.
Bir fotoğraf göndereceğim sana, bir baksana şuna.
Yakaladınız mı?
Yok, kaçtı. İpek Hanım orada mı?
Burada.
Efendim?
Ne söyledi sana?
Dedemi buldunuz mu diye sordu.
Başka?
Ev dağınık mı?
Kapatıyorum.
Durun durun, kapatmayın. Depresyona girdiğine dair herhangi bir kanıt var mı? Benim onu görmem lazım. Görüntülü arayabilir misiniz?
Umut, bir ver bakalım o bir hanıma telefonu. Yapsın profesyonel analizini.
Teşekkür ederim.
Ha rica ederim. Ne demek? Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Evi gezdirebilir misiniz bana acaba?
Tabii. Efendim evimiz 3 oda bir salon. Şimdi şuradan başlayayım ben size. Buyurun. Burası giriş kapısı. Doruk.
Başkomiserim.
Şu kapıyı bir tamir ettirelim.
Tamam, o işi ben hallederim.
Kapıyı mı kırdınız?
Ya maalesef açan olmayınca.
Tabii, çilingir çağırmak zaman alırdı.
Kapatıyorum.
Durun, durun, durun. Masayı gösterebilir misiniz bana?
Almasa.
Teşekkür ederim.
Kendi işimizde çırak olduk ha.
Duydum sizi. Ne çırağı, abartıyorsunuz lütfen.
Tamam hadi bir şeyler çözdün mü?
Başka bir oda var mı? Sadece yaşam alanı burası mı?
Burası işte odası bak. Yemiş, içmiş, yatmış. Burası bak. Al.
Geçmişinde yaşıyor. Ya eskiye özlem duyuyor ya da geçmişte kopamadığı bir şey var. Şuradaki fotoğraftaki kadını bulabilir miyiz?
Onu ben daha önce söyledim. Başka bir şey bul.
Ben baktım o fotoğrafa ama eski bir fotoğraf. Zor biraz.
Hı hı. Geçmişinden kopamıyor. Sebep vicdan azabı ya da pişmanlık. Eski evine dedesini ziyarete düzenli olarak gittiğini düşünüyorum. Dedesinin cesedini bulmamız onu alt üst etti.
Bunu eve bakarak mı anladın?
Parçaları birleştiriyorum. O fotoğraflar, dedesiyle birlikte yaşadığı eve yaptığı ziyaretler, cesedi bulduk diye burayı araması. Telefondaki konuşma tarzı.
Tamam çıkıyoruz. Gelince konuşuruz hadi. Bir bakın son kez bakalım bir şey kaçmasın gözümüzden.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.